Riders of Anadolu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videodaki konuğumuz iki bin yirmi Xmax. Şu an X-Max'imizin sürüş videosu ile birlikteyiz. Öncelikle motor sürüş hissiyatı olarak yüz on C C ve yüz yirmi beş C C scooter kullanmış, e, birisiyim. Bir anda iki yüz elli C C scooter'e geçince yani şaşırtacak derecede şeyler olabiliyor. Çünkü sağ elinizde çok farklı bir güç var. Yani bu tamam vitesli iki yüz ellideki gibi değil. Bizim C F Moto'daki gibi değil. Fakat gazı böyle açtığınızda çok çabuk cevap verebiliyor size. Genel olarak da motorun arka freni olsun, ön freni olsun, A B S'leri olsun çok güzel çalışıyor. A B S'yi böyle yani ne yaparsanız yapın bu motorda frenleri ne kadar sert sıkarsanız sıkın lastik sesini duyamıyorsunuz. Eğer lastiğiniz iyiyse, kalkıp da I R C lastiklerle bunu denerseniz A B S bile çalışmaz onda. Abi senin lastiğin neden? Şu an bu motorun üstünde yanlış görmediysem Michelin City Grip olması lazım. Çok denedim. Şu anki bulunduğumuz yol orman yolu ve bayağı müsait bir yol. Yani hafif kırklarda ellilerdeyken frenleri böyle tık tık sıkınca fren sesini vermiyor size. O lastik kaymıyor. A B S'si çok güzel çalışıyor bu, bu yüzden. Motorun gidişi olsun, duruşu olsun güzel.
Şehir içinde aralardan geçmeye geldiğimizde önümüzdeki bu elli C C'lik motor boyutunda olanlar ya da ne bileyim Space Alpha, P C X gibi motorların geçebileceği yerlerden geçemiyor. Yarı otomobil gibi oluyorsunuz. Bazı aralarda korkutuyor sizi. Onun haricinde motorun bu heybetli olması, biraz daha yüksekte oturmanız, önünüzdeki arabanın ar-, e, aynasından sizi gördüğünde böyle daha lan o ne lan öyle diye oluyorsunuz. Biraz büyük ve hacimli duruyor araba aynalarında. Genel olarak da motor zaten büyük. Kokpit kısmındayız. Bunun hemen, e, Japon rakibi olan Honda Forza iki yüz elli var. Ondan tek bir dezavantajı var. Şuradaki, e, dezavantajı ön camın hareketsiz olması. Yani ön camı kendiniz ayarlıyorsunuz. Bu kötü. Fakat Forza'larda bildiğiniz üzere şuradan bir tuş var. Basıyorsunuz ön cam iniyor, basıyorsunuz ön cam kalkıyor. Bu çok güzel bir şey. Arabalardaki normal yan camlar gibi düşünün. Devir göstergemiz var, hız göstergemiz var. Güzel bir ekranımız var. Her şeyi görebiliyorsunuz. Yani motoru çalıştırdığınızda selam bile veriyor size. Sürüş videomuz genel olarak bu kadardı.
Şimdi motora detaylı bir inceleme çekemeyeceğim. Çünkü o kadar süre elimde kalmadı. Yani kullanıcı yorumu tadında gibi de olmayacak. İlk görüşte yüz on C C ve yüz yirmi beş C C skuterden sonra kullanmış birisi olarak deneyimlerimi ve anlatabildiğimce motoru size tanıtmaya çalışacağım. İlk olarak ön tarafından başlamak gerekirse burada o X-Max'lerde bildiğimiz, artık Yamaha'nın X-Max'te bir imzası olan, diğer motorlarında da bilakis imzası olan bu ön tarafındaki o agresif yapı aynı şekilde iki bin yirmi modelinde de devam ediyor. Hemen aşağı iniyoruz. Burada radyatörümüz, radyatör koruması, ön çamurluğumuz. Yine gömme sinyaller var. Eski modellerinde de olduğu gibi. Oradan biraz daha böyle kadrajı yukarı aldığımızda burada hemen opsiyonlu olarak, e, şey fabrika çıkışlı olarak, e, üstünde gelen ön camımız var. Tur camı. Bunun bir rakibi olan Forza iki yüz elliden, e, tek bir dezavantajı aslında bu tur camı olmuş. Çünkü biliyorsunuz Forza iki yüz ellilerde o arabanın sanki yan camını açar gibi aşağı yukarı buradan oynatabiliyorsunuz. Fakat bunda öyle bir şey yok. İşte buradan vidasını açıyorsun, şey yapıyorsun falan. Yani ani bir otobana çıktığında, işte şey yaptığında bunu ayarlayamıyorsun. O bir dezavantaj. Hemen biraz daha arka tarafa doğru geliyoruz. Motorun burada çok güzel bir kadran grubu var. İşte devir saatiydi, hız göstergesiydi. Burayı da hemen bir canlandıralım.
Bir kadran selamlaması var. Daha sonrasında ortadaki ekranda Welcome on board yazıyor. Yani selam bile veriyor size motor. Paranızın karşılığını tamamen alıyorsunuz. İşte A B S ışığıydı, şeydi, her şeyinizi görebiliyorsunuz. Burada yok yok. Yani şu anki içindeki yakıtla kaç kilometre yol gider, işte cartı curtı ıvırı zıvırı her şeyini söylüyor size alet. Ve tabii ki de anahtarsız çalıştırma var bunlarda artık. En güzel özellik. Anahtarsız çalıştırma kısmına da geleceğim. Orası biraz teferruatlı bir bölüm. Aynaları çok güzel gösteriyor. Kesinlikle omuz vesaire göstermiyor. Aynalarına da değineceğiz. Koltuk, sele. Yani buradan Yamaha yöneticilerine sesleniyorum veya bunu tasarımcılarına sesleniyorum. Bu motosiklet selesi değil, bu çekyat. Yani böyle bir şey yok şu an. Aşırı rahat. Herhangi bir şekilde işte böyle indikten sonra uf anam falan ağrılar kesinlikle yok. Hemen bir de motora oturayım şöyle. Ayaklarımın yere değiştiğini görün. bir seksen boyunda birisiyim. Ayaklarım şu şekilde yere değebiliyor. İki ayağım da yer biraz eğimli olduğu için çok fazla gösteremiyorum fakat bu şekilde ayaklarımı koyduğumda da motorun genel olarak oturuş pozisyonu bu. Motorun önünden girdik, işte üstünden çıktık, altına yattık. En son arka taraf geldi. Otobanda böyle hani şimdi bu motorla gazlayacağız ya, bu motor şimdi iki yüz elli C C. Bizi arka taraftan nasıl görecekler? Gelin hemen oraya geçelim. Motora tam arkasından baktığınız zaman çok güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. İşte far aydınlatması olsun, sinyallerin görünürlüğü olsun, plakası çamurluğuydu, işte şeyi falan, motor etli butlu böyle çok güzel dolgun bir şekilde gözüküyor. Egzozumuz çok güzel. Bu Euro dört emisyonlarına uygun bir egzoz bu. Euro beşleri henüz daha gelmedi. iki bin yirmi birleri Euro beşe uygun olarak gelecek galiba. Fakat bunun üstündeki Euro dört uyumlu olan egzozu. Çok tuhaftır ki bu motor A B S'li olmasına rağmen A B S arka tekerlekte. Ön frende A B S yok. Ee, arka tekerlekte A B S var. A B S videosunu da zaten şu an izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu A B S'nin ele yapmış olduğu vuruntuyu sizlere gösterebilmek için topraklı bir zemine geldim. Anca lastiği burada kaydırabildim. Şimdi yavaş bir hızla gideceğim. Şöyle biraz da yaklaşayım hatta.
A B S bu şekilde ele vuruntu yapıyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim bu ön taraftaki kısma. Arkadaşlar anahtarsız çalışıyor dedik fakat bu motorun yine de bir anahtarı var. Onu da şu şekilde göstereyim. Bu. Motorun anahtarı plastik, böyle siyah bir parça. Üstünde iki tane tuşu var. Bu. Şimdi bu anahtar motorun iki metre çapına girdiğinde motosiklet bunu algılayabilecek pozisyona geliyor. Anahtarımızı cebimize koyuyoruz. Daha sonrasında yaklaş buraya istersen. Şimdi burada bir bizim kontrol ünitemiz var. Buraya bir kere basıyoruz. Ben buradayım diyoruz. Sonra şu an herhangi bir işlem yapmadım. Çıt attı. Basıyoruz. Seçim yapıyoruz. Open'a geldiğimizde Seat var. Buradan sele altımızı açabiliyoruz. Hayvani bir sele altı hacmimiz var. Bunun altına iki tane full face kask sığıyor. Bildiğiniz gibi bir tanesi burada. Bir tanesini de yine aynı şekilde şu ön tarafa koyabiliyoruz. Onu da hemen sizlere göstereyim. Bu şekilde. Zaten e, burada da bize sele altını nasıl kask koy, e, koymamız gerektiğini gösteren küçük bir ibare de var. Ön tarafa aşağı bakacak şekilde, arka tarafında ters bakacak şekilde koyduğumuzda hiçbir şekilde bir sıkıntımız olmuyor. Şimdi sele altımızı yaptık. Motoru çalıştırmak için tekrar yine bu pozisyondan bakın. Hareket edemiyorum. Sadece kapatabiliyorum. Şimdi sağa sola hareket edemiyorum. Tekrardan ben buradayım diyoruz ve yapmak istediğimiz işlemi seçiyoruz. Şu an kontağımızı açtık. Buradan killer switch'imizi kapatıyoruz ve motorumuzu frene basıp çalıştırabiliyoruz. Motorun çalışması da bu şekilde. Şimdi stop ederken de yine aynı şekilde open konumuna, daha sonra off konumuna getirdik. Motorumuz kapandı. Benzin yeri hemen iki bacağımızın arasında. Arkadaşlar bu motorun on üç litre depo hacmi var. Yine ben buradayım. Depo şeyine getiriyoruz ve açtığımızda elimizde kalan güzel bir kapak var. Daha sonrasında bu anahtarsız sistemlerle bu motorun direksiyonu nasıl kilitleniyor? İşte e, ne yapıyoruz, bu motorları kilitleyemiyor muyuz yoksa bu özellik yok mu diye düşünüyor olabilirsiniz. İlk başta aslında ben de aynı şeyi düşündüm fakat adamlar onu da buraya koymuşlar. Şimdi onu da göstereyim size. Yine aynı şekilde ben buradayım diyoruz ve sol kısma
Ben buradayım.
Lan. Bir kere basıyoruz. Basılı tutup sola çeviriyoruz. Kilit sembolü var. Şu an kilitlendi. Motorumuz şu an direksiyon kilidinde ve açamıyoruz. Açmak için de yine aynı şekilde anahtarımız cebimizde, geliyoruz. Ben buradayım, işlem. Ben buradayım, işlem. Bütün işlemlerinizi önce tuşa basıyorsunuz, daha sonra hareket ettiriyorsunuz. Şimdi motoru size e, bakış olarak tanıttım. İşte kumandayı nasıl kullanmanız gerekiyor falan, bunları artık biliyorsunuz. Fakat biz bu motoru aldığımızda neyle karşı karşıyayız? Bu motorun çift silindir, yani tek blok içerisinde çift silindir, iki yüz elli C C bir bloğu var arkadaşlar. Su soğutmalı. Bu çok güzel bir özellik. Yani uzun yola falan gittiğinizde motorunuzun işte şişmesiydi, cartı curtu özellikleri yok. Ayrıca söylemeyi unuttum. Bu ön tarafınızdaki mini bilgisayarda kayışınızın ne kadar eskidiği, hava filtresinin ne kadar yıprandığı, işte enjektörleriniz ne durumda, böyle çok spastik özelliklere kadar girebiliyorsunuz. Yani burada biraz daha işin cıvkını çıkartmışlar. Fakat güzel bir özellik. Bu motorla uzun yol yapacaksınız. Motorumuz yirmi nokta üç beygir arkadaşlar. yirmi üç Newton metrede e, torku var. Ki bu kadar güç size şimdi az gelebilir fakat bunun üstüne bu motorda bir de çekiş kontrol sistemi var. üç kademe. Üçüncü kademede, yani en maksında kullandığımda bile e, ben yetmiş kilo bir insanım. Böyle gazı ani açtığınızda sanki böyle alt tarafta bir şeyler oluyor. Yani birisi gidecek ama abi dur sen gitme falan diyormuş gibi bir şeyler oluyor alt tarafta. Traction kontrol sistemi olduğu için de bu L G'miz elektronik ve çok hassas, çok güzel bir gaz kontrolü hissiyatı var. Genel olarak motorumuz bu şekildeydi. Şimdi X-Max'i alacak birisi, işte bunu kim alması gerekiyor? Bu motor kimlere göre? Başlangıç sınıfı olarak, yani motora yeni başlayacak birisi olarak o A iki ehliyetinizi ilk aldığınızda böyle bir motor bana sorarsanız tavsiye etmiyorum. Çünkü bu motor yüz yetmiş kilo kuru ağırlığı var. Trafikte dediğim gibi aralardan girip çıkması biraz zor. Ee, ağır kalıyor. Tamam, hızlı olabilir. Gaz tepkinize çok çabuk cevap veriyor olabilir. Fakat motor ağır. Bunu kontrol edemeyebilirsiniz. Düşürebilirsiniz. Motorların fiyatları elli altmış bin lira civarlarında. Canınız yanar, üzülürsünüz. Bu motoru kimler kullanıyor? İşte uzun yola gidecekler. İşte artık kırk kırk beş yaş üstü. Hanımı teyzeyi de almış hafta sonu tatiline. Ya da ne bileyim emekli abilerimiz aynı şekilde hanımla birlikte işte İzmir'e yazlığına, işte Antalya'ya yazlığına keyifli bir şekilde gidebileceği bir motor. Şehir içerisinde biraz daha şeyli. Bugün yaklaşık dört beş saat İstanbul trafiğinde kullanma şansım oldu. Ve bıktırdı motor biraz.
Ağır ve motor yarı otomobil gibi. Yani motosikletin geçtiği yerlerden çok geçemiyorsunuz. Bu haftalık bölümümüz de bu kadardı arkadaşlar. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca yeni videoların da geldiğinden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Video hakkında veya genel olarak kanal hakkında yorumlarınızı da hemen aşağı kısımdaki o yorum kısmında bekliyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Çok güzel değil mi ama?